Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz gibi bir haftadır video atmıyordum. Ama bugün çok efsane videoyla daha karşınızdayım. Ya klanda da bayağı aktif oldu birden. Göreceksiniz yani şu an kaç kişi aktif? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kişi aktif yani şu an. Şimdi buradan görevler var abi. Ben görev kasmıyorum yani şu sıralar çok. Yeni görevler de yirmi saate geliyor. Yani büyük oyun gelecekmiş. Öğrenmiş olduk bunu da. Ben oyunu zaten bir iki gündür girmiyordum. Kulüpten olanları kabul ediyormuş. Gördüğünüz gibi bir kişi daha katıldı. Arkadaşlar o zaman ben Dynamike'ımı alıyorum şu an. Dynamike neredesin? Tek yapalım. Hiç görev yok ama sıkıntı da yok yani. O zaman ben ilk maçıma geçiyorum. Arkadaşlar burada markette Gale vardı. Onu da alacaktım da neyse. Unuttum. Bu arada ben robotlu bir harita bekliyorum. Size efsanevi bir video çekeceğim. Gerçekten çok keyif alacaksınız. İstiyorsanız deneyin ama çıldırırsınız yani. O yüzden yani robotlu harita olmazsa zaten yapmanız için yani bilmiyorum. İyi olmamanız lazım size, öyle diyeyim çünkü çok çılgınca. Videonun sonunda ne olduğunu söyleyeceğim. O yüzden videonun... Allah, öldük öldük. Aa, yaşıyor muyum? Ah be ah be. Neyse şimdi konuşmaya daldım, dikkatim dağıldı. Hemen maçlara biraz daha konsantre olup güzel maçlar çıkarmak istiyorum size. Bu arada e, videomuza like atmadıysanız yani unuttuysanız like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizden tek ricam bu. Hemen kutumuzu alalım. Az önce çok dikkatim dağıldı, o yüzden Max'ın dibine girdim. Hemen keselim şunu da. Kupa çok düşük zaten. beş yüz kupa işte. Bir şey yok. Ya bir şekilde maçlar oynanıyor da. Yine de dikkat etmeniz lazım. Bayağı bir enerji kasmadık mı? Siz ne diyorsunuz? Çok tek. Tek attık ya adama. Tek ister misin? Hemen şu enerjileri de alayım. Çıldırıyor, çıldırıyor. Dur dur. Biraz canımı toparlamam lazım. Şimdi artistliğimizi ölmeyelim yani. on bir yük almışız. Bu maçı win olamazsam rezil olurum ya. Harbi değil mi ama? Oo, sekizli tara da sıkıntılı.
Pushlayacağım ben full seni. Pushlayacağım, bodozlama girmeyeceğim. Full push abi. Ya şu tarette. Gerek var mıydı şimdi aksiyona boşuna? Ya ah be ya. Ultisi olmasa almıştım zaten. Sıkıntı yok, maçlarımıza devam edelim. Sıkıntı oldu. Baba bro. Şimdi değil. Videodayım. Yani sizin de kanalınız yoksa kanala davet ediyorum yani. Gelin. Kıdemli üye yapıyordum da. Şuralar çok ilgilenmiyorum işte. O yüzden üyedir herkes. Allah. Ölüyorduk az kaldı ha. Bu da çok hiç iyi oynayamıyor yani. Kolsuz çıktı adam. Aa. Ha güzel. <laughs> İkidir yak e, dipten kurtuluyoruz ha. Bizde de bal çıktı. Bu tür aslında yani bal da var, oyunculuk da var. İkisi karışık bir şeyler oluyor. Biraz da adamlar noob. Yani ben yapacağımı yapıyorum ama bak bu sefer kurtulamayabiliriz. Evet. Çok konuşmaya dalıyorum ya ben. Bir maça daha girelim hemen. Ben sessize alacağım da. Yoksa istekler beni rahat bırakmayacak. Gördüğünüz gibi yedi sekiz kişi çevrim içi zaten. Hemen şu kutuyu da ah sekiz bit. sekiz bitlere ben bayılıyorum. Yavaşlar, kaçma şansları yok. Tabi dibinize girmeyeceksiniz. İkidir kurtulduk. Üçüncüsünde G G oluyorsunuz yani. Sıkıntı yok Shelly, seninkini ben alırım. Seni de alırım. Onda da sıkıntı yok da. Şunu da alalım hemen. Şunu da alalım. Güzel ya, yine yeni yedi yük topladık. Ultimle birini rahat bir şekilde kesecek durumdayım. Aa, ultimi harcamayacaktım. Çok kötü oldu. Onun Mortis olduğunu bilsem hayatta öyle bir şey yapmam. beş yüklü birini gördüm ama Mortis olduğunu bilmiyordum. Daha, evet. Sıkıntılı bu Penny biraz. Allah. Hı. Çok hızlı geldi ya. Heh. Tamam. Güzel. Şimdi iyi gidiyoruz şimdilik. Şöyle merkeze Mortis'e Mortis'i biraz trollemeye çalıştım. Sağ sol bir şeyler yapıyorum yani.
Sıkıntılı ama Mortis. sekize sekiziz de. Yürüyeceğim ya ne olursa olsun. Çok da şey yapmayacağım. Nasıl bir taktik ben anlayamadım. Mortis'in yaptığını şu an. Ah be. Hiç iyi olmadı bu. Artistliğin sonuçlarını görüyorsunuz. Yapabilirsiniz ama tavsiye etmem. Öyle söyleyeyim. Ya rahatsız edecek, rahatsız etmeye de alacaktım da. Unuttum onu da. Burada unutmazsam söyleyeceğim videonun konusu. Unutursam yorumlara yazın siz. Ben yorumlarda söylerim. O zaman izlemeyenlere de bir şansı olur. sekiz bitleri sevdiğimi zaten size söylemiştim değil mi? Oha Pam. Pamları çok sevmem. Evet öyle. Ya ben niye bu kadar şey oynuyorum ya? Yemin ederim şurada bir kupa kastık ha. Bir kupa ne ki? İşte videoda böyle oluyor. Ben kasıyorum, bakmayın, ben size karakterlerin durumunu göstereyim ben. Çok oynamıyorum yani Brawl Stars'ı. Ama karakterlerimin durumu iyi yani. Allah! Hiç sevmem şu hızlı bibileri. Kaçmakta yarar var. Ah ah! Tikin mayını ah! Ya durun toparlayacağım şimdi. Toparlayacağım. Videoya da şov yaptım yazdım da yani. Gerçekten bazı maçlarım çok iyiydi. Tek nedeni e, konuşmaya dalıyorum. Oyuna konsantre olamıyorum. Bam birden çıkıyor bir şey. Sonra G G oluyoruz. Derken oyun bitiyor zaten. Güzel de biz bir yükle bir şey yapamayız ha. Size söyleyeyim. Yük toplamamız lazım. Bu alır mıyım ben seni? Bul bul. Tamam aldım aldım. Allah ben kaçıyorum abi kaçıyorum. Çok sıkıntılı. Altı mı? Oha nereden topladın ya altı? Taretini keseyim mi? Sen daha tehlikeli oluyorsun böyle ha. Shelly. Bir tanesini alırım, seni de alırım. Dino teşekkürler.
Ama pardon bu hareketler için. Hadi be, ölmedin mi sen? Olan Dino. Frankenstein öldü değil mi? Allah, altı bit. Ama altı bitlere bayıldığımı size söylemiştim. altı bitlere bayılırım. Kesin bunun ekstra canı da var. Görüyorsunuz yıldız gücünü. O yüzden bu altı bit'e çok bayılmadığımı size söylemek istiyorum. Ama biz Dynamike ekibi olarak... Ha tamam. Sıkıntı yok. Öyle. Oh! Ah be, tam da almıştım ha. Tam da almıştım. Var ya, çok üzüldüm şimdi. Tam almıştım ya. Bir iki saniye daha ateş etmesen. Ne olurdu Dynamike, ne olurdu? Allah aşkına söyle ya. Hadi alayım ben şu kutuyu da. Rahat edeyim. Ne kadar fazla o kadar iyi. Ha. Çok sevmem çünkü. Evet. Neyse, puşlamadı puşlamadı. Ricochet iyi puşlar. Tamam, neyse, ona uğraşmayacağım. Alırsam kâr bana ne güzel. İyi misin? Jackie sen iyi misin peki? Yani şimdi aksesuarın varsa tamam haklısın ama yoksa yaptığın iş çok gereksiz. Ben sana söyleyeyim buradan. Evet, hayatta birbirimizi öldüremeyeceğiz diyecektim ki. Yemin ederim ha. Ben niye bu kadar eksi yiyorum? Anlamadım ki. Biraz kupa alayım da. Normalde kasıyorum, ben size göstereceğim zaten. Kupa düşük. Yüksek bir kupa değil bu kupa. Yani rahat bir şekilde çıkılıyor. Bu kadar kolay alınıyor bu kupada. Ama adamlar da sizi alıyor. Bu kupadakiler Allah ne verdiyse giriyor, bakın size öyle diyeyim. Her şeyle giriyorlar ama savunma yok abi. Savunma bilmiyorlar. Görüyorsunuz girecek. Ha, öldü bak, savunma sıfır. Dedim. Adam sıkıntılı, giremem. Yükü alayım da. Dynamike sıkıntısı çıkaracak da gider inşallah. Git. Tamam, teşekkürler Dino. Oo, Burl. Burl'ları severim. Hasarları daha az. Yakından işi, içimizden geçiyor da. Bizim mayın gidecek, düşecek, vuracak. Onunki şak vuruyor.
Şeker atıyor baksanıza. Oo, sen yedi yük yapmışsın. Öldüm. Öldüreceğim seni. Hem mi öldür? Ben öldürmek istiyorum. Öldüreyim. Öldürdüm. Oo, iki kill bir arada. Bak bu iyi de. Oho, full spamlıyor. Bir de bunlar team'dir kesin. Oyun mu buglandı anlamadım ki. Teamleri yapmazdı genelde. Bak bu çok iyi, bu çok iyi. Yani Dynamike'ı pushlamam lazım. Dynamike daha sıkıntı bize. Çünkü ultisi var adamın. Evet. G G. Kim alacak? Gerçekten çok merak ettim. Bence Jackie alacak. Derken Dynamike aldı. Jackie alamadı ya. Dur bakalım. Çekişmeli. Dynamike aldı büyük ihtimalle. Hala emin değilim. Jackie güzel pushluyor ve alan Jackie. Evet, Jackie aldı. Jackie güzel oynadı. Gerçekten güzel oynadı. Yani orada Dynamike da biraz şey uzağa atıyor. Hep yakına attı Dynamike. Ama burada kaçmasını da hesaplamanız lazım yani. Kupa çıkmanızı istiyorsanız Dynamike. Bir ara altı yüz yetmişlere seksenlere çıkmıştım ben de. Bilen bilir. Onların videoları da var. Dynamike ile bir ara bayağı video atıyordum. O zamanlarda çok oynamıyorum aslında da neyse. Burada tehlikeli. Bu kaç enerjili olursa olsun yakından her zaman en tehlikeli karakterlerden biri olmuştur. Evet. Öldüm öldüm ben. Öldüm mü? Yaşadım. Ha yaşadım, inanılmaz. Gerçekten ben öldüğüme o kadar inanmıştım ki. Her zaman yaşadığınızı düşününce yaşıyorsunuz yani. Aa, bir de internet olunca. Kaç kaç kaç. Aldık mı? Alamadık. Alacağım ama şimdi Pam. Duvar arkası oynamamız lazım biraz. Gittim. Güzelsin ama şuradasındır. Evet orada. Ne? Pam. Bu da ne ballı Pam'mış be. Allah sabah kaç kilo bal yedin sen Pam? Pam diyorum. Pam biliyorum yani. Şeyini diyorum. Anlarsın. Sinirini bozmak için. Beni duymuyor ama.
Eğer videoyu izliyorsa gerçekten çok ballıymışsın. Ama nereye kadar? Evet, birli Bibi. Sıkıntı çıkarır mı çıkarmaz mı? Yorumlara yazın. Ve Bibi'yi aldık deme. Alamadık. Alacağız inşallah. Gel gel. Sağlığımı toparlıyordum da. Ha. Oh! Oh! Gerçekten çok iyi aldık. Şöyle win alalım da. Biraz daha mı oynasak ya? Bir tur daha atak hadi. Hadi. Videonun şeyini atalım. Uzun oldu büyük ihtimal biraz. İnşallah beğenmişsinizdir. Yani dediğim gibi like atıp abone olmanızı istiyorum sadece. Olursanız çok mutlu edersiniz beni. Hemen şunu da alalım. Oo, rozalar kapışıyor. Rozalar kapışıyor. Eren hepsini alıyor. <laughs> Aha, sen de cici ol. Oo, biz kill rekoru kıracağız. Herkesi ben öldürdüm değil mi? He, bayağı iyiydi. İyi start ettik. Finish'i de iyi yapalım. Hadi bakalım. Bu ifadeler çıkıyor. Bu kar da güzel ya. E bu da seksen taş. Benim yarışçı kar var. O da seksen taş. E ne farkları var bunların şimdi? Bu da habire alev çıkarıyor. Sadece iki kişi kesmedim. Üçünü kestim. Aa, bunu da ben keseyim. Kestim. Evet, kestim. Üç kişi kaldı. Hadi ya, iki kişi ölsün de bir win alalım. Şunu da yirmi iki rütbe seviyesine getirelim. Bibi sen de iyi kaçıyormuşsun bak. İyi kaçıyorsan iyi kaçıyorsun. Sen ben iyi kaçıyorsun dediysem iyi kaçıyorsundur. Vay be, iyi kaçıyorsun kelimesini en az yüz kere kullandım herhalde. İşte bu kadar. Winimizi aldık. yirmi iki rütbe sevi yirmi bir rütbe seviyesine çıkardım. otuz dört şeyimizi de aldık. iki yüz elli gelmedi. Olmadı. Aa, oldu. Çok iyi. Çok iyi. Büyük kutumuzu açalım. Karakter çıkarsa konu değişir mi? Değişir mi? Değişmedi konu. Konu aynı. Kulüp otuz dokuza düşmüş. Niye ayrılıyorsunuz be? Neyse, geliyorlar ayrılıyorlar işte. Harekete bak. Şu, bakın şu an kaç kişi ayrılıyor? bir, iki, üç ayrılıyor dedim. dört, beş, altı. Anladınız zaten. yedi, sekiz kişi var yani şu an. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Karakterlerimin son durumu da bu. Şunları da yaparım yani. Şu sekiz bit, sekiz bit. Bunlar yok yani. Nani de güzelmiş ha.